Kâb bin Malik'in Tevbesi. Kâb bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Tebük gazvesine katılmamıştım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem savaşın özelliğine göre hazırlanabilmeleri için Müslümanlara seferin nereye yapılacağını söylemişti. Katılacak insan sayısı o kadar fazlaydı ki isimlerini bir deftere yazmak mümkün değildi. Dolayısıyla savaşa gitmemek için gözden kaybolunduğu takdirde hakkında bir ayet nazil olmadıkça işin gizli kalacağı zannedilebilirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu gazveyi meyvelerin olgunlaştığı, gölgelerin arandığı sıcak bir mevsimde yapmıştı. Ben de bunlara pek düşkündüm. Savaş hazırlıkları başlamıştı. Ben de herkes gibi savaşa hazırlanmak için çıkıyor, fakat hiçbir şey yapamadan geri dönüyordum. Kendi kendime de ne zaman olsa hazırlanırım diyordum. Günler böyle geçti. Herkes işini ciddi tuttu ve bir sabah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte Müslümanlar erkenden yola çıktılar. Bense hala hazırlanmamış ve ordudan geri kalmıştım. Sefer sona erip de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Tebük'ten Medine'ye hareket ettiğini öğrendiğim zaman beni bir üzüntü aldı. Ordu sabahleyin Medine'ye geldi. Efendimiz aleyhissalatu vesselam Mescid-i Nebevi'ye gelerek 2 rekat namaz kıldı ve halkın arasına gelip oturdu. Bu sırada savaşa katılmayanlar huzuruna geldiler. Neden katılamadıklarını yemin ederek anlatmaya başladılar. Hz. Peygamber aleyhissalatu vesselam onların ileri sürdüğü mazeretleri kabul etti. Kendilerinden biat aldı. Sonunda ben geldim. Selam verdiğim zaman dargın dargın gülümsedi. Sonra bana niçin savaşa katılmadın diye sordu. Ben de ya Resulallah, Allah'a yemin ederim ki senden başka birinin yanında bulunsaydım, ileri süreceğim mazeretlerle onun öfkesinden kurtulabilirdim. Ama ben doğru söyleyerek Allah'tan hayırlı sonuç bekliyorum. Vallahi savaşa gitmemek için hiçbir özrüm yoktu dedim. Bunun üzerine Efendimiz aleyhissalatu vesselam işte bu doğru söyledi. Hadi kalk, senin hakkında Allah Teala hüküm verene kadar bekle buyurdu.
Arkadaşlarıma bana verilen cezaya çarptırılan başka kimse var mı diye sorduğumda, onlar Mürare bin Rebi ile Hilal bin Ümeyye'nin de aynı cezaya uğradığını söylediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem savaşa katılmayanlardan sadece üçümüzle konuşulmasını yasakladı. İnsanlar bizimle konuşmaktan kaçınıyorlardı. Hatta bana göre yeryüzü bile değişmişti. Sanki burası benim memleketim değildi. 50 gün böyle geçti. 50. gecenin sabahında, damda sabah namazını kılmış otururken, birinin var gücüyle "Müjde sana ey Kâb" diye bağırdığını duydum. Sıkıntılardan kurtulma gününün geldiğini anlayarak hemen secdeye kapandım. Hemen Peygamber aleyhisselamı görmek üzere yola koyuldum. Huzuruna varıp selam verince, "Dünyaya geldiğin günden beri yaşadığın en hayırlı gün kutlu olsun" buyurdu. Cenab-ı Hak bizim hakkımızda şu ayetleri indirmişti. Hani şu tevbeleri Allah'ın emri gelene kadar geri bırakılan üç kişinin de tevbesini kabul etti. Bütün genişliğine rağmen yeryüzü onlara dar gelmiş, vicdanları kendilerini iyice sıkıştırmıştı. Nihayet Allah'tan başka sığınılacak kimse olmadığını anlamışlardı. Eski hallerine dönmeleri için Allah onların tevbelerini kabul etti. Çünkü Allah tevbeleri kabul edici ve bağışlayıcıdır. Ey iman edenler! Allah'ın azabından korkun ve doğrularla beraber olun.